Şöyle diyeyim aslında Bolu'daki 4.8 büyüklüğündeki deprem dün 13.55 saatlerinde gerçekleşti. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı aynı zamanda İran'ın Hoy kentinde de 5.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini açıkladı. Van'ın Başkale ilçesine 69 kilometre uzaklıkta meydana gelen deprem bölgesinde sınıra yakın şehirlerde bu sarsıntı da hissedildi diyoruz. Şimdi herkesin kafasındaki soru şu, aslında benim şu. Biz daha önceden ufak tefek tabii ki böyle depremler duyuyorduk hocam ama şu anda algıda da bir seçicilik var. Yani hafif bir şey bile sallansa deprem mi oluyor telaşı paniği içerisindeyiz. Ama aslında da özellikle 6-7 Şubat sonrasında bu artçılar ya da bu depremler daha ne kadar devam edecek? Herkesin tabiriyle Türkiye beşik gibi sallanmaya devam edecek mi?
Evet, tabii maalesef Maraş'taki olan büyük depremler gerçekten çok büyük, devasa depremlerdi bunlar bizim için. Tarihimizde pek görmediğimiz, alışık olmadığımız büyüklükte bunlar ve çok geniş alanlara etki etti. Bir deprem ne kadar büyükse onun da etkileri o kadar geniş ve tamamlanması, sönümlenmesi de o kadar uzun zaman alıyor. Dolayısıyla bu tür artçılar, 4-5 büyüklüğündeki artçılar birkaç yıl sürecektir bu bölgede. Yani Maraş bölgesinde, o civarda, deprem bölgesinde.
Önce isterseniz Bolu'daki depremi bir konuşalım başından. Hangi fayda oldu, nasıl bir depremdeydi ve nasıl çevreyi nasıl etkiledi bir ona bakalım. Olası Marmara depremini tetikleyip tetiklemediği ile ilgili hem Bolu'da hem de en son Akdeniz'de gerçekleşen depremlerden sonra da sanki bir şeyler üzerimize geliyor. Gerçi hepimiz biriz. Hepimiz bu ülkedeyiz, hepimiz bu coğrafyadayız. Her yerde her zaman mümkün fay hatları sebebiyle ama herkesin merak ettiği soru şimdi herkes evlerine yer yer raporları aldırıyor. Bir şekilde bir güçlendirme yapmaya çalışıyor. Çünkü bir deprem bekleniliyor diyor. Ama 5 sene, ama 25 sene bunu bilemiyoruz. Biz bu noktada nasıl hazırlıklar yapmalıyız? Marmara depremi yakın mı? Şu anda tetikleniyor mu?
Şimdi tabii bu yaşanan korkunç olaylar, görüntüler hepimizi etkiledi. Yani sadece deprem bölgesindeki insanları değil, tüm ülkeyi etkiledi. İnsanlara bir korku yayılmış durumda. Dolayısıyla en küçük deprem dahi şu anda insanları tedirgin ediyor.
Tabii ki.
Dediğiniz gibi aslında daha önceden de bu tür depremler oluyordu ve insanlar pek umursamıyordu. Kendilerinden uzaktaydı ama tabii bu yıkımı görünce insanlar gerçekten korkmuş durumda. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde insanlar beni arıyor, mesajlar gönderiyor, sorular soruyor.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla depreme karşı son derece bir şey söz konusu, tedirginlik söz konusu.
Tedirginlik söz konusu.
Bu Bolu'daki olan deprem tabii ki İstanbul'u etkileme gibi etkisi yok. Çünkü çok küçük bir deprem, çok uzaktaki bir yerde oluştu aslında Marmara'ya. Beklediğimiz, kırılmasını beklediğimiz faylara oldukça uzakta bir yer burası. Dolayısıyla İstanbul'u etkilemez. Dolayısıyla İstanbul'daki veya Marmara bölgesindeki vatandaşlarımızın tedirgin olmasına gerek yok.
Olası depremi tetikleyecek bir sarsıntı olmadığını söylüyorsunuz.
Evet, doğru, evet.
Sizin kırılmasını beklediğiniz fay nereden geçiyor, nerelerden geçiyor istiyorsanız haritamızdan da bakabiliriz.
Yani haritadan buradan görüyorsunuz. Burada adaların güneyinde geçen bir fay parçası var, görüyorsunuz. O İstanbul'a, Çekmece'ye doğru ilerliyor ve oradan Silivri açıklarından Orta Marmara doğru gidiyor o kırmızı çizgi. İşte orasını bekliyoruz. Yani tam ortada Marmara Eğrisi'nin karşısındaki açıklıktan adalara kadar olan bölüm de deprem bekliyoruz.
Yani bu soru tabii ki çok yani tuhaf kaçıyor olabilir ama merak ediyoruz.
Yok, ne demek?
Yani ne zaman bekliyoruz?
Tabii.
Çünkü insanlar en çok bunu bilmek istiyor. Tabii ki de bugün yarın diyemiyoruz ama özellikle de mesela bu artçı depremlerin olması depremin bize geldiğinin habercisi mi oluyor yoksa enerjisini birazcık daha dindiren artçı depremler mi oluyor? İvmesini azaltan depremler mi olarak değerlendirmemiz gerekiyor?
Şimdi artçılardan kastınız Maraş bölgesindeki artçılardan bahsediyoruz.
Yoksa geliyor gelmekte olan mı? Evet, evet.
Şimdi tabii milyarlarca ton kütleyi saniyeler içerisinde 10 metre, 5 metre kaydırıyorsunuz. Kimisi yükseliyor, kimisi alçalıyor. Dolayısıyla çok büyük bir kütleden bahsediyoruz. Bunun zamana ihtiyacı var dengelenmesi için. Dolayısıyla aslında artçı depremler yer kabuğunun dengelenmesi sürecinde oluşan bir aktivitenin ürünleri bunlar. Çünkü deprem o anda oluyor ama hareket bitmiyor.
Hı hı.
Bizim deprem sonrası deformasyon dediğimiz bir faz var. O dönem içerisinde kabuk relax olmaya çalışıyor, dengelemeye çalışıyor. Yani aynen o şekilde dengeyi sağladığı zaman bu artçılar son verecektir.
Sakinleşiyor, yer yerine oturuyor.
Bu deprem ne kadar büyük alan etkilemişse o dengeleme de o kadar uzun sürüyor.
Uzun sürecek gibi düşünüyorum.
Evet, ama bu oluşan artçılar oradaki bir stresi almıyor. Tam tersine oradaki gerilmeyi depremin yarattığı gerilmeden dolayı oluşuyor.
Hı hı hı. Siz fakülte olarak da 99 depreminden beri Marmara Denizi'nde çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz hocam.
Evet.
Şimdi bu çalışmaların sonucunda edindiğiniz önemli bilgileri de bizlerle paylaşır mısınız?
Şimdi 1912 depremi oldu. Tam Balkan Savaşları döneminde. Bu Saroz Körfezi'nden başlayıp Tekirdağ'da Şarköy'den, Gaziköy'den çıkıp Marmara ortasına kadar geldiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kırılmayan kesimin, çünkü bunu nereden görüyoruz?
Deniz araştırmaları yapıldı. Buraya insanlı, insansız deniz araçları gönderildi ve fay gerçekten çok detay bir şekilde haritalandı. Yani kırığın da bu Karadeniz, pardon Marmara Eğrisi'ne kadar gittiğinden neredeyse eminiz. Dolayısıyla burada kırılmayan, gerçekten üzerine uzun zamandır hareketin olmadığı orta kesim var. Yani Boğaz'ın açıklarından Marmara Eğrisi'ne kadar olan bir 60 kilometrelik bir kesim var. Oranın uzun zamandır kırılmadığı çok belli. Dolayısıyla iki parçaya ayırabiliriz burada fay aslında. Bir Adalar fayı, bir de Orta Marmara fayı. Bu ikisi birden kırılırsa, bir tanesi, ikisi de herhangi birisi kırılsa 7 civarına deprem üretecektir. İkisi birden kırılırsa bu 7.4, 7.5'e kadar çıkabilir, evet.
Çıkabilir mi büyüklüğe? Ne kadar hazır sizce İstanbul'un ne kadar etkilenecek veya Marmara'nın çevresindeki hangi kentler daha çok etkilenecek?
Şimdi öncelikle bu baktığınız zaman Maraş depremlerinde gerçekten Maraş'tan çok uzaklarda Adana'da, Urfa'da, Diyarbakır'da evler yıkıldı. Bunların temel sebebi zeminlerin maalesef kötü olmasından kaynaklanıyor. İstanbul o yönden daha şanslı çünkü İstanbul'un zemini kaya zemin. Büyük bir çoğunluğu.
Değil mi hocam? Biz biliyoruz ki aslında acı gerçek olarak biliyoruz ki o kadar insan can kaybı olmayabilirdi.
Kesinlikle olmayabilirdi. Dolayısıyla maalesef tarım arazisi olması gereken yerlere imar açılmış, yerleşimler, büyük katlı binalar yapılmış. O zemine uygun temel yapılmamış, yapılsa yine bu kadar yıkım olmazdı.
Olmazdı.
İstanbul'a baktığımızda bu tür gevşek zemin dediğimiz tutturulmamış kum çakıldan oluşan doğal veya insan yapımı dolgu alanı çok dar. Sahil kesimlerinde, dere ağızlarında. İstanbul'da da birçok dere var, kimse pek bilmiyor. Ayamama'yı duyuyoruz sel olduğundan beri ama işte Harami Dere, Ayamama, Çırçır Deresi, Kurbağalı Dere gibi bazı dereler var. Bunların Boğaz'a veya işte Marmara Denizi'ne birleştiği yerde delta dediğimiz yerler var.
Evet.
Haliç kenarları, düzlük alanlar. Genel olarak insanlar şöyle bir oturduğu evin şeye baktığında eğer her direkt şeye baktığın zaman, direkt topografyaya baktıkları zaman hani bir yamaçta mı duruyorlar yoksa düz bir yerde mi duruyorlar?
Bir baktırdığı zaman.
Oradan çıkartabilirler. Genelde İstanbul'un yamaçları hep kayadır zaten. Dolayısıyla yamaçlar İstanbul'da sağlamdır. Ama
Öyle düşünsün mü insanlar? Benim evim kayaların üzerinde ama zemin olarak okey sağlam, içim rahat ama tabii ki kullanılan malzemeye, işte işçiliğe vesaire gelene kadar yine de
evet, basitçe kesin, evet o evet evlerin kalitesini hiç yani bilmiyorum. Onu hiç değerlendirmiyorum.
evet ama zemin.
Çünkü o ayrı bir şey ama direkt en azından zemin açısından evlerinin iyi yerde olduğunu anlamak için direkt şeye bakmaları lazım. Böyle yamaçta mı?
Nereye yapıldı bu ev?
Evet, yani biraz yokuşsa Tepedeyse problem yok İstanbul'da. İstanbul'daki problemli zeminler düzlük yerler.
Tam aksi düşünürüz halbuki, değil mi? Yere sağlam bassın, dümdüz dursun diye düşünürüz ama şeyi
Yok, çünkü neden düzlük yerler neden oluşuyor? Çünkü bu yamaçlardan zamanla binlerce, milyonlarca sene zarfında aşınıp yağmurlarla gelen kum, çakıl dereleri dolduruyor, yükseltiyor, teraslar oluşturuyor.
ve
İşte biz de oralara ev yapıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.